Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte üzüm pestili yapacağız arkadaşlar. Tarife geçelim. 2 klasik su bardağıyla un koydum tavama arkadaşlar. Unumu kavuruyorum. Pestil yapımı için kullanacağım. Üzüm pestili yapmak için 2 bardak unumu kavurdum arkadaşlar. Ve de pestil yapacağım tencereme koyuyorum unumu. 2 su bardağı su ekleyip iyice karıştıracağım. Olduğu vakit suyu çarçabuk çekiyor arkadaşlar, bunu biliyoruz. 2 su bardağı su ekledim. 2 su bardağı daha ekleyelim. Toplamda 8 su bardağı su ekleyeceğim arkadaşlar. Unumuz kavrulmuş olduğu zaman arkadaşlar, bunun bir püf noktasıdır. Bu tür tarifler yapacağınız zaman muhakkak unlarınızı kavurun. Böyle çok çabuk kolayca açılıyor arkadaşlar. Hiç toparlamak olmuyor. Açılıyor böyle. 4 su bardağı su kattık. 5 6 7 ve 8. 8 su bardağı su ilave ettik. Bakın açılmış, çok güzel şeffaf bir şekilde unumuz hazır. Şimdi pekmezimizi ilave edeceğiz. Bu 8 su bardağı unumuz, suyumuza 6 su bardağı pekmez ilave edeceğiz. 1 2 3 4 5 ve de 6. bardak pekmezimizi de ilave ettik. Üzüm pestilimizi tenceresi yapacağımız üzüm pestili tenceresini ocağa aldım.
Ve de böyle sürekli karıştıracağız kaynayıncaya kadar arkadaşlar. Kaynayınca da karıştıracağız. Kıvamı alınca ocaktan indireceğiz. Ve de tepsilere bölüştüreceğiz. Dilerseniz pestil tariflerim kanalımda vardır, mevcuttur. Dilerseniz videolarına bakarsınız arkadaşlar. Çok sağ olsun takipçilerimden, Allah razı olsun. Hepsi çok memnun kalmış. Yapanlar tam yani tarifinin, malzemelerinin tam yerinde olduğunu yazıyorlar. Teşekkür ediyorlar. Ben de buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için, takip ettikleri için sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun. Daima sağlıklı olsunlar. Bunu da zaten bu pestil tarifimde takipçilerim istediler benden. Abla üzüm pestili de yap dediler. Ben de yapıyorum. Bir tane tarif daha istediler. Onu da şimdi istediler. Yani bu aralarda istediler. Yoksa onu da yapardım. Kara erik pestili de yapmamı istediler. Ama şu anda bizim Nevşehir'de erik mevcut değil. Yazın nasip olursa erikler çıktığı vakit eğer bahçemizde olmasa da pazardan alıp kara erik pestili yapacağım. Daha önceden ben bu YouTube'a girmeden kendimiz için yapıyordum arkadaşlar. O zaman kara erik bulunuyordu. Geçen yıl hiç kara erik bulamadım ben. Onun için hiçbir şeysini yapamadım kara eriğin. Nasip olursa bu yıl yapacağım inşallah. Ben bu pekmezimi üzüm pekmezinden yapıyorum arkadaşlar. Siz dilediğiniz meyvelerden yapabilirsiniz. Artık kaynamaya başladı. Görüldüğü gibi kıvamı da bu şekilde, tam istediğim bir kıvamda arkadaşlar. Dikkat edin, sıçrıyor. Ya, elleriniz yanmasın. Hızlıca karıştırırsak sıçramasını engellemiş oluruz. Bazı arkadaşlar kayısı pestilimde soruyorlardı. Biz yaptık fakat küflendi diye. Asıl böyle suyunu tam çektirirseniz arkadaşlar asla küflenme yapmaz. Güneşte de biraz kuruyunca çok pestil yaparsanız benim gibi buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Saklama poşetlerinde veyahut da saklama cam kavanozlarda muhafaza edebilirsiniz. Ben öyle ediyorum çünkü. Altını kapatalım. Yeterlidir bu kadar. Hazırlamış olduğum ve de çekmiş olduğum rondadan bir bardak kadar, su bardağından biraz daha fazla cevizimizi ilave edelim.
Ve de hazırlamış olduğumuz karışımımızı Bismillahirrahmanirrahim diyerek yağlı kağıtlarımızın üzerine dökelim. İnce tabaka halinde böyle serelim arkadaşlar. Böyle tepsilere ince tabaka halinde seriyoruz arkadaşlar. Benim balkonum kapalı. Her iki balkonum da kapalı. Kapalı balkonda kurutacağım. Evet, soğuk mevsimdeyiz ama çok şükür ki güneş alıyor. Kapalı balkonda 2-3 gün güneş alan yerlere koyacağım, kurutacağım. Evet, bir adet tepsime susam dökeceğim arkadaşlar. Susamlı olsun. Ben bunu aslında tepsiye, tencereme karıştıracaktım fakat unuttum. Böyle üzerine dökeyim. Şöyle de karıştırayım. Yapmış olduğum pestilleri yağlı kağıtların üzerine koydum, tepsilere koydum ve de şu anda balkona getirdim. Kuruyacaktır. 2-3 güne kurur. Çünkü güneş, çok güzel güneş alıyor burası. Evet, bir gün gölgede beklettim. Ertesi günü dediğim gibi balkonumuza çok güzel güneş değiyor. Balkonda kuruyorlar pestillerimiz. Pestillerim kurudu. Şimdi keserek şekillendireceğim arkadaşlar. Ben pestillerimi böyle kare kare kesip Üçgen doğrayacağım arkadaşlar. Pestillerim hazır arkadaşlar. Ben üçgen yaprak şeklinde şekillendirmeyi tercih ettim. Sizler arzu ettiğiniz şekilde şekillendirin. Bütün pestillerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi servis yemeğe hazırlar. Afiyetle, sağlıkla tüketmeyi nasip etsin Rabbim. Bir videonun sonuna daha geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, selametle kalın. Allah'a emanet olun can arkadaşlarım.